Evet, ikinci bölümde neyi konuşacağız? Oyunun öğrenmeye etkisini konuşacağız. Peki oyunun öğrenmeyle ilişkisi var mı? Aslında birazcık bunun cevabını verdik ama birazcık da temellendirmeye devam edelim. Oyunun öğrenmeyle ne ilişkisi var? Evet, oyunun öğrenmeyle aslında çok iyi ilişkisi var. Çünkü şöyle bir şey, oyun biraz önce tanımladık, eğlendirendir ve ciddiyet dışı dedik. Bu eğlendirmenin yanı sıra aslında baktığımız zaman öğretendir de aslında oyun. Biraz önceki verdiğimiz örneklerde olduğu gibi. Çünkü oyunda bir tekrar vardır. Oyunun tekrar olma özelliği öğreticilik ifadesi kadar aslında baktığımız zaman. Evet, içinde eğlenceyi barındırıyor olması eğlenirken öğrendiriyor olmasını da içerir. Çünkü çocuk baktığınız zaman öğrenmek için oynamaz. Aslında eğlenmek için oynar. Eğlenirken de ne yapar bir yandan? Öğrenmiş olur. Yaşamı prova eder Carl Gross'un dediği gibi. Hayal gücünü kullanır, canlandırır. Canlandırırken de bir şeyler yaratmaya başlar. İşte ne yapar? Aslında geleceğe bir takım hazırlıkları yapmış olur. Bu da ne sayesinde gerçekleşir? Aslında oyunla gerçekleşir. Bu nedenle günümüzde de baktığımız zaman öğrenme ortamlarında, eğitim ortamlarında ne görüyoruz? Oyun tabanlı öğrenme, oyunla öğrenme kavramlarını hepimiz duyuyoruzdur. Şimdi oyunun aslında baktığımız zaman bir sınırı yoktur. Öğrenmenin de durum böyle. Öğrenmede nasıl bir sınır yoksa oyunda da bir sınır yoktur. Kuralları kendiniz çizebilirsiniz. İstediğiniz şeyi yaratabilirsiniz. İstediğiniz şeyi ortadan kaldırabilirsiniz. Öğrenme de böyle gerçekleşmiyor mu? Sınırsız sayıda öğreniyoruz. Öğrenmek istediğimiz kadar öğreniyoruz. Öğrenmediğimiz yerde bırakıyoruz. Bazen öğrendiğimiz şeyleri değiştirerek yeniden uygulayabiliyoruz. İşte oyunla öğrenme aslında tam tamına böyle bir ilişki içerisine girmiş oluyor. İşte hayal gücümüzün önemli özelliklerinden bir tanesi aslında geliştiriyor olması ve öğrenme üzerinde farklı bir etki yaratabilir. Şimdi o oynamayı ve öğrenmeyi bir tarafa bırakırsak biz ne yapmış oluruz aslında? Oynamayı bıraktığımızda aslında kısmen öğrenmeyi de bırakmaya başlıyoruz. Çünkü öğrendiğimiz birçok şey aslında oyun içerisinde gerçekleşiyor. Çocuklar da oynamayı bıraktığında birçok yönden aslında gelişmeyi, yeniliğe ayak uydurmayı, hayal gücünde ne yapıyor? Kısmen körelmeler başlayabiliyor. O yüzden empati yeteneğinin geliştirilmesi, yardımseverlik duygusunun geliştirilmesi, iletişim yönünün geliştirilmesi ve takım çalışması gibi birçok şeyi oyun esnasında öğreniyor.
Ve bu öğrendikleri şey daha sonrasında eğitim içerisinde, hayatın kendisinde, iş hayatında hayat bulmaya başlıyor aslında. O yüzden ne kadar oynarsanız o kadar öğreniriz diyebiliriz. Oyunun şöyle bir özelliği de var. Oyun neden sorusunu sordurur ve neden sorusu düşündürücüdür. Çünkü nedene cevap aramak düşündürür. Neden gökyüzü mavi? Yer çekimi neden var? Neden insan ölümlü? Düşünün. Yani bu sorular neden sorularıdır ve çocuğa sorulur oyun. Çünkü neden kazandım? Nasıl kazandım? Neden ben kazanmadım? Kaybetmeyi, kazanmayı ve nedenini sormayı oyun esnasında ne yaparız? Sorarız. Evet, oyunun iyileştirici özelliğini psikolojik olarak da insanı iyi olma haline geçirmeyi biraz önce söylemiştik. Bunu yeniden tekrarlamış olalım. O nedenle iyileştirici yönünden kaynaklı ne zaman bir canınız sıkılsa oynayın deriz. Ne zaman moraliniz bozulsa bir çocukla oyun oynayın. Ne kadar da iyileştiğinizi, ne kadar da can sıkıntınızın giderildiğini hep beraber göreceğiz. Evet, peki oyunu anlattık, çocuğu anlattık, öğrenmeyle ilişkisini anlattık. Peki bu süreç baktığımız zaman eğitim ortamında nasıl bir yansıma olur? Yani biz oyunu, etkinliği ya da ne yaparız? Oyun öğrenme ortamında nasıl kullanabiliriz? İşte bu sorunun cevabını da burada vermeye çalışıyor olacağız. Birkaç örnekle örnekler vermeye çalışıp sizlere farklı pencere açmaya bu bölümde çalışıyor olacağım. Şimdi bildiğiniz üzere bir pandemi süreci yaşıyoruz, değil mi? Bu pandemi sürecindeki birçok değişim eğitim ortamlarında olduğu gibi hayatın birçok alanında değişikliğe uğrattı. Beklentiler değişti, öğrenme ortamları değişti ve karşı çıktığımız belki de birçok yönüyle şu anda yapmaya başladık. İşte uzaktan eğitim mi olur dedik, şu anda uzaktan eğitim yapıyoruz. Uzaktan öğrenme mi olur, canlı ders mi olur dedik, şimdi canlı ders yapmaya başlıyoruz. İşte bunları yaparken de çocukların en büyük ihtiyacı olan oyunu unutmamak lazım. Evet, öğretmemiz gereken birçok kazanım var ama bu kazanımları da oyunla birlikte hepimiz verebiliriz. Sadece bunun üzerinde birazcık düşünmemiz yeterli olacak aslında. Şimdi bunun üzerinde 2 yıl önce düşündüğümüz ve kendimce yazılmış bir kitabım var mesela. Sadece bunun üzerinde birazcık kafa yorduğumuzda etkinliklerin öğrenme ortamlarına nasıl entegre edildiğini hep beraber gördük. Ve bunun için ders içi ve ders sonu etkinlikleri kitabını yazdık ve tüm ülkedeki öğretmenlerin huzuruna sunduk.
Ve gördük ki aslında oyunla, öğrenmeyle ya da etkinliklerle çocukların daha hızlı öğrendiğini, daha farklı öğrendiğini ve daha kolay öğrendiğini ve daha keyif alarak öğrendiğini, yani oyunun eğlendirici yönünü eğitim içerisinde kullanmaya başladık. Sizler de bunu yapabilirsiniz aslında. Bunlar için birkaç örnek vereceğim olacağım. Bu örnekler üzerinden sizlere farklı bir pencere açısından yeni yaratımlar sağlamanız için örnek teşkil etmiş olacak ama şunu unutmayalım. Yani oyun sadece çocukların belli bir yaş grubuna hitap etmeyeceğini söylemiştik ama yaratacağınız her şey, hani bazen şunu diyoruz, işte lise öğrencisine uymaz diyoruz, ortaokul öğrencisine uymaz diyebiliyoruz. Hayır, tüm çocukların oynamaya ihtiyacı vardır. Sadece yaş grubuna göre oyun tasarlamanız gerekiyor. Yaş grubuna göre etkinliğinizi tasarlamanız gerekiyor. Eğitim ortamında bunu nasıl yapmanız gerekiyor? Dersinizle, branşınızla ilişkilendirerek kazanımınızla beraber oyunu şekillendirmeniz gerekiyor. Evet, ben kendim rehber öğretmenim. Ne yaptım? Kendi branşımla ilgili etkinlikleri şekillendirdim veya başka bir arkadaş için bu etkinlikleri beraberce şekillendirdik. O yüzden de bunu unutmayalım. Yani bu oyun esnasında her şey, ya hocam şöyle bir şey diyeceğinizi duyuyorum. İşte o evde bu iş yapılır mı? Bu iş evde de yapılır. Çünkü oyunun içerisinde her şey sizin materyaliniz olabilir. Bir taş da olabilir, bir kağıt da olabilir. Herhangi bir nesne de sizin etkinliğiniz ya da oyununuz için bir materyal olabilir. Bu sonsuz sayıdadır. O yüzden değerlendirmediğiniz kağıtlarınız, müsvedde kağıtlarınız, kırılmış kalemleriniz bile bu oyun için ya da bir etkinlik için ya da oyun için bir materyal teşkil edebilir. Yeter ki bu açıda hepimizin üzerine eğildiği bir konu olsun. Peki neler yapabiliriz? Örneğin derse başlamadan, derse giriş yapmadan önce farklı bir oyunla başlayalım mesela. Ne olabilir? Bunlardan birincisini isterseniz beraberce anlatalım. Bu oyunun ismi ya da bu etkinliğin ismi şöyle olsun: sayı sayma. Sayı sayma etkinliği şöyle. Mesela şu an uzaktan eğitim sürecinden geçiyoruz. Tüm karşımızda çocuklar var veya yüz yüze eğitime geçtiğinizde bunu da uygulayabilirsiniz. Yüz yüze eğitimde sadece çocukların çember olmasını isteyeceksiniz. Online platformda ise zaten tüm çocuklar karşınızda. Oyunun kuralı şu. Çocuklara diyoruz ki size bir oyunla, etkinlikle bugün derse başlayacağız. Sizden isteğim şu. 1'den 10'a kadar sayacaksınız ama tüm sınıf olarak, tüm grup olarak sayacaksınız. Yalnız oyunun şöyle bir kuralı da var. Aynı sayıyı iki kişi aynı anda söylerse yeniden başa döneceğiz, yani 1'e döneceğiz. 10'a ulaştığımızda oyun bitmiş olacak ve kazanmış olacaksınız.
Ve çocuklar yüz eğitimde çember oluyorlar. Ne yapıyorlar? 1'den 10'a kadar hep beraber. Tabii burada işaretleşme yok. Burada sen söyle ben söyle yok. Biri 1 diyorsa diğer başka bir çocuk 2, başka bir çocuk 3, başka bir çocuk 4 diyebiliyor. Ve aynı anda bunu yapmaya çalışıyorlar. Ve sadece bunu 5 dakika yaptığınızda çocukların ne kadar eğlendiğini göreceksiniz. Aslında 1'den 10'a kadar saymaydı baktığımız zaman oyun, ama eğlendiler, ilişki kurdular, gülümsediler. Derse karşı algıları değişti, öğretmene karşı algıları da değişmiş oldu. Evet, bu sayı sayma etkinliğiydi. Peki bir diğer etkinlik ne olabilir? Bir diğer etkinlik ismi bir adım öne atlıyoruz. Bir adım öne at şöyle, tüm branşlar içinde uygulanabilir aslında, dönüştürebilirsiniz. Ben sadece rehberlik olarak örneğini vermek istiyorum. Diyelim ki derse girdik, çocuklara diyoruz ki hep beraber canlı ders esnasında ayağa kalkın. Sizden isteğim şu olsun. Benim sorduğum soruya evet cevabını veriyorsanız bir adım öne atın. Eğer verdiğiniz cevap nötr, bununla ilgili bir fikriniz, bilginiz yoksa yerinizde kalmaya devam edin. Hayırsa bir adım geriye atın diyoruz. Yani evetse bir adım öne, cevabınız yoksa yerimizde duruyoruz. Hayırsa bir adım geriye. Ev esnasında da, canlı ders esnasında bu uygulanabilir. Ve sorduğumuz sorular dersinizin kazanımına göre olabilir. Diyelim ki şöyle bir şey olsun. İşte hiç ağaç fidan diktin mi? Evet diyorsa öne atıyor, hayır diyorsa geriye atıyor. İşte kök 10 dışarıya nasıl çıkar? Mesela. Doğal sayıları biliyorum, doğal sayıları sayabilir misin? Mesela. Ne yaptık aslında? Dersimizin kazanımıyla ilgili derse başlamadan, konuya başlamadan önce çocukların ön bilgilerini de bu sayede ölçmüş olduk. Çocuklara sorarsanız oyun oynadık. Ama biz ne yaptık? Çocukların ön bilgilerini bu sayede öğrenmiş olduk. Bunu her derse, her branşa ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. Bir başka oyun örnek verebilecek olursak kağıtlarla farkındalık diyoruz. Şimdi kağıtlarla farkındalıkta çocuklara herhangi bir müsvedde kağıt ellerine almasını istiyorsunuz. Ve çocuklara dersinizle ilgili mesela diyelim ki dersi anlattınız, sonrasında bazı kazanımları ölçmek istiyorsunuz. Çocuklara şunu söylüyorsunuz. 6 tane birazdan soru soracağım. Bu soruların ilgili cevaplarını da veriyor. Öncesinde cevapları veriyor olacağım. Bu cevapları bulan öğrencilerin verdiğimiz cevapların üzerini karalamasını isteyecek. Çocuğa 6 tane soru soracaksınız. Diyelim mesela kağıdı 6'ya bölmesini istiyorsunuz. Ve soracağınız soruların işte 8 tane mesela cevabı olsun. 8 tanesini ne yapıyorsunuz? Yazdırıyorsunuz.
Her bir bölmeye 6 soru için 8 bölme ve her bir cevabı çocuk hepsine herhangi bir rastgele yazmış olsun. Siz soruyu sordunuz, çocuk cevabı buldukça ne yapacak? Orada bulduğu cevabı birinci soru için 1 yazacak ve işaretini koyacak. 2 yazacak, 3 yazacak. Bu üçüncü sorunun doğru cevabı, dördüncü sorunun doğru cevabı diye. Sonrasında da siz doğru cevapları verdiğinizde birin doğru cevabı bu, 2'nin doğru cevabı bu, 3'ün doğru cevabı bu. Ne yapmış oldu? Çocuğa karalamasını istiyoruz eğer cevabı doğruysa. Eğer cevabı doğru değilse boş bırakmasını istiyoruz ve kağıdı çeviriyorsunuz ve diyorsunuz ki herkes kağıdını göstersin. İşte bu sayede çocuklar bir taraftan öğrenmiş, bir taraftan eğlenmiş, bir taraftan cevapları bulmuş ve kimin yanlış cevap bulduğunu da kağıttaki çıkan şekilde hep beraber görmüş olacaksınız. Şimdi bu üç örnek sadece benim size sadece birkaç tane örneğimden ibaret ve bunlar gibi birçok oyun, birçok etkinlik yazılabilir, öğrenme ortamında kullanılabilir. Bu yüzden de kesinlikle bu anlamda sınır yok diyoruz. Ve bununla ilgili temassız oyunları öğrenmek isterseniz, nasıl temassız oyunlar ya da benim kitabımdan örnekleri de incelemek isterseniz ders içi ve ders sonu etkinlikleri kitabı sayfasına ulaşabilirsiniz. Veya Milli Eğitim Bakanlığı'nın temassız oyunlar örnekleri dediğinizde Google'da temassız oyun örneklerinde bu sayede görmüş olacaksınız. Evet, burada eğitimi kapatırken hepinize sağlıklı günler diliyorum. Oyunla kalın diyorum. Çünkü oyun insanın özü olduğunu biliyoruz ve oyunun iyileştirici yönünü biliyoruz. Ne zaman bir canınız sıkılsa bir çocukla ve bir oyun oynayın istiyoruz. Ve sağlıcakla kalın, oyunla kalın. Teşekkür ediyorum.